Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlker Uçarer. Bugün referans kulaklıklardan bahsediyor olacağım. Bildiğiniz gibi çok çeşitli kulaklık seçenekleri var. Genel olarak kulak içi diye adlandırılan küçük olan modeller, bir tane kulak üstü diye adlandırılan e, ya da aynı zamanda yarı açık diye adlandırılan kulaklıklar gelsin. Evet. Bu mesela e, kulaklık çapı daha küçük gördüğünüz gibi taktığınız zaman da kulağın üzerine oturuyor. Yani kulak e, kepçesi dediğimiz yerin üzerinde kalıyor. Tamamen içine almıyor. Esas bugün bahsedeceğim referans kulaklıklar. O da gelsin. Evet. Referans kulaklıklar gördüğünüz gibi çap olarak oldukça büyük. Kafamıza taktığımız zaman şu şekilde. Ee, <laughs> şu an duyumum değişti, bir tuhaf oldu. Kulak çerçevesini, kulak çerçevesini tamamen içine alıyor ve kapatıyor. Peki neden referans kulaklık kullanırız? Eğer siz e, dijital piyano kullanacağım, çalışırken kulaklık takayım ya da elektro gitar çalacağım, enstrüman çalacağım, onun için bir kulaklık takayım afiye diyorsanız ille referans kulaklık almanıza gerek yok. Kullanılamaz mı? Elbette kullanılabilir. Ama referans kulaklıklar daha çok mix mastering işleri için, yani kayıt işlemleri için veya bir mikrofonun karşısında vokal kaydı mesela yapmak istiyorsanız onun için daha çok kullanılır. Neden bunu tercih ediyoruz? Şu an kamera açısına girmiyor ama sağ tarafımda mikrofon var. O yüzden sürekli mikrofon derken gözüm oraya gidiyor. Örneğin şarkı söyleyeceğim zaman şarkının altyapısı dediğimiz müzik buradan geliyor. Bunu tak, taktığım zaman mikrofona şarkı söylüyorum. Mikrofon oldukça hassas olduğu için benim sesimle beraber kulaklıktan gelen müziğin sesini de kaydetme olasılığı var. Dolayısıyla bu tür durumlarda referans kulaklık kullanıyoruz. Bu deri pedleri sayesinde kulağı içerisine alarak tamamen izolasyon sağlasın, dışarıya çok fazla ses sızdırmasın ve kayda girmesin bu ses. Referans kulaklıklar flat dediğimiz bir ses verir. Yani equalizer ayarının aynı düzlemde olduğunu düşünün. Bu şekilde bir ses alırsınız. Diğer kulaklıklar ise normal müzik dinlediğimiz kulaklıklardaysa bas veya tiz dengeleri biraz daha değişken olabiliyor. Hani bazı kulaklıklar deriz ya, işte şu tarz müzik dinliyorum, basları daha yüksek duyuyorum falan. Bu referans kulaklıklar için geçerli değil. Yani siz aslında bir müzik dinlerken belki de referans kulaklık kullanırken aynı etkiyi alamayacaksınız. Eğer siz ses kaydı yapacağım, vokal kayıtları yapacağım, Mix, mastering, müzik programıyla uğraşıyorum. Ee, iyi bir duyum, doğru bir duyum elde etmek istiyorum derseniz adı üstünde o zaman referans kulaklığı tercih etmelisiniz. Ee, belli başlı markalar var karşımıza çıkan. A K G'nin K serisi birçok modeli var. Ee, benim kullandığım bu model mesela yeni model değil. K kırk dört diye bir model ama oldukça dayanıklı ve iyi bir e, model bu. K elli iki, K yetmiş iki, doksan iki gibi çeşitli modelleri var. A K G dışında Amerikan malı olan Mackie gayet uygun fiyatlı ve e, cazip bir model. Audio Technica, K R K gibi modeller de var. En çok kulaklıkta sorulan şey bunların arasındaki fark nedir? Teknik değerler hakkında kısaca bilgi vereyim. Verebildiği ses şiddetini belirten bir desibel değeri var. Bununla birlikte kulaklıkların içerisinde manyetik sürücü denen çapları var. Mesela otuz beş milimetre, kırk milimetre gibi sürücüler diye geçiyor. Bu sürücüler de sesin şiddetine etkisi oluyor. Bununla birlikte frekans aralığı yirmi hertz, yirmi kilohertz olarak dikkat edin yazar genelde. Buradaki alttaki yirmi olan değer en sub bass dediğimiz alt bas değerleri, en pes ses diye ya da kısa kabaca tabir edeyim. yirmi kilohertz diye bahsedilense tiz en üst sesteki frekans değerlerini ifade ediyor. En pesle en tiz arasındaki aralığı veriyor. Bazı modellerde dikkat edin yirminin daha da altında değerler var. on beş hertz ile yirmi kilohertz yazıyor mesela bu. Bas sesleri, alt bas dediğimiz sub bass seslere daha iyi yanıt verdiği anlamına geliyor. Aslında teorik olarak kulağımızın algıladığı, duyum olarak algıladığı yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasındaki ses aralığı olarak kabul edilmekte. Özellikle bu işe yeni başlıyorsanız home studio dediğimiz ev stüdyosu oluşturmak için işte ne gibi parçalar, ne gibi ekipmanlara ihtiyacımız var diye daha önceden bir videom da vardı. Ee, şuraya hemen bir onun da linkini atalım. Yukarıda çıkar birazdan. Ee, mümkün olduğunca en minimum bütçeyle bu işe başlamak istiyoruz. Çünkü alınacak çok fazla şey var. Eğer bir referans kulaklık aldıysanız bir süre bununla idare edebilirsiniz. Ama uzun süre çalışmalar içerecekse kulaklıkla pek tavsiye etmem. Çünkü bir iki saatten fazla kulaklığı kullandığınızda kulağınıza zarar verebilir. En azından kulakta bir ağrı oluşabiliyor. Dolayısıyla e, ben ne zaman kullanıyorum referans kulaklıkları? Örneğin gece geç saatte bir mix işi yapmam gerekiyor veya bir kaydı dinlemem gerekiyor. O zaman ses olmaması açısından bu kulaklıkla çalışıyorum bir iki saat. Ama her gün ve sıklıkla bu kulaklıkla çalışmak insanı e, yoruyor. O yüzden stüdyo tipi monitör hoparlörler burada devreye giriyor. Sesi dışarıdan alıyor olmak, monitör hoparlörle dışarıdan dinliyor olmak bence daha sağlıklı olacaktır.
Bu arada sizlerin de kullandığı, memnun olduğu referans kulaklıklar varsa yorum alanına mutlaka belirtirseniz bizler de hepimiz o yorumları okuyarak, direkt kullanıcının yorumlarını okuyarak faydalanabiliriz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.